Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Ee, ben biraz bayağı bir geç başladım <laughs> videoma. Bugün anca yetiştirdim arkadaşlar. Çünkü saatlerin değişmesinden dolayı yedi bir gün anaokuluna biraz geç gittik. Yani öyle söyleyeyim. Biraz geç uyandı. Ee, saatler değiştiği için. Yiğit'i anaokuluna bıraktım. Gittim geldim. Çünkü birazdan Yiğit'i geri alacağım. Ee, şöyle bak, balkonun kapısını kapatayım. Ceyran ediyor. E, camları her yere açtım. Yiğit yokken dedim şöyle bir iyicene ev havalansın. E, sonrasında işte arkadaşlar Yiğit'in e, o konuşma terapisi var. Oraya gideceğiz tekrardan. E, sonra da eve geleceğiz tabii ki. Bugün biraz temizlik yapmak istiyorum. Evi falan temizlemek istiyorum çünkü. E, biliyorsunuz misafirlerim vardı. Misafirlerim geldi gitti. Bir de Almanların bayramı olduğu için arkadaşlar maalesef evde fazla böyle ses yapamıyorum. Yani süpürge çalıştıramıyorum. Çamaşır makinesi çalıştıramıyorum. E, her şeyi elimle silmek zorunda kalıyorum mecburen hani. Çünkü Almanlar bayramı olduğu zaman ses yapamıyorum maalesef. Her tarafım benim Alman dolu çünkü. O yüzden hani bir gün salı dedim Yiğit'i hem götüreyim getireyim, ondan sonra bütün işlerimi. Bakın sizi düşürdüm, gördünüz mü? Düşürdüm arkadaşlar sizi. <laughs> E, kusura bakmayın. E, sonrasında işte e, evleri falan temizleyeceğim işte arkadaşlar. Makineleri çalıştırdım. E, bulaşıklarım daha var. Bir iki tane bardak kalmış. İçeride kalmış doğrusu onlar. Onları buraya getirdim. E, çünkü makinemi de dün çalıştıramadıydım. O da ağzına kadar doluymuş arkadaşlar. Hatta birkaç bulaşık daha var. E, onları da hemen halledeceğim. Çünkü bardaklar var. Akşam çay içmiştik. Sonrasında da işte böyle arkadaşlar. Yani birazdan her şeyi halledeceğim. Ama size öncelikle göstereceğim. Hava çok güzel bir hava var arkadaşlar. Yani güneşli değil ama havamız güzel. Şöyle göstereyim size. Yani e, bir bahar havası var arkadaşlar. Şöyle istiyorum. Şöyle şu şekil. Hani çok soğuk değil. Hani o kadar şey değil arkadaşlar. Şuradaki çiçeği görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Yakınlaştırayım size. E, açmış arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi çok güzel değil mi? Evet. Şöyle yakından size göstermek işte arkadaşlar. Ee, şurası benim zaten depo. Ee, böyle çerezleri buraya koyuyoruz. Çünkü e, benim evde sıcaktan e, mahvoluyor çerezler. O yüzden arkadaşlar öyle buraya da sularımızı falan koyuyorum. E, balkon iyi oluyor. Gerçekten e, <laughs> balkon çok işime yarıyor. Şimdi ben hemen e, zaten hazırım. Yiğit'e birkaç bir şeyler alacağım yanıma. Ondan sonra hemen çıkacağız, gideceğiz. Yiğit'i de anaokulunda zaten. Bir gün çok sevinçli gitti ama uyudu. Olsun, ne yapalım değil mi? Yapacak bir şey yok. Şu balkonumuzun kapısını kapatalım. Çünkü arkadaşlar e, soğuk. Bir de bizim gün öğretmenimizin özel bir günü olduğu için ona bir e, çiçek aldım, getirdim. Hatta çikolata da var yanında. E, çikolatasını ne yaptık? Şöyle size göstereyim.
Çikolatasını nereye attık? Değil mi? Nereye koydum acaba? Bakın evet şöyle arkadaşlar. Şöyle. Yani şöyle çikolatayla şey vereceğiz. Ee, evet neden? Çünkü e, öğretmenimizin e, bir gün, yani Yiğit'in doğrusu logopedi öğretmeni arkadaşlar. Onun şeyi var bir gün, hani böyle doğum günü için böyle bir hediye yaptık. Hani şu şekil gördüğünüz gibi. O yüzden Yiğit girerken verecek arkadaşlar çiçekle, hani şeyle. Ben aldım tabii ki. Yiğit'i bıraktıktan sonra gidip aldım hemen. Dedim boş gitmeyelim. Değil mi? Ben hemen işlerimi yapayım arkadaşlar. Ön taraftan çok güneş vurduğu için güneşliklerimi falan hep indirdim. Ee, görüyorsunuz değil mi? Çok ışık vuruyor çünkü güneş vuruyor. Masada çikolatalar olduğu için Yiğit'in hani e, her yeri temizlemem lazım arkadaşlar. Gerçek. Şuraları tozunu falan almam lazım. Bakın süpürgemle oynamıştı Yiğit. <laughs> Şu da Oma'nın daha Oma'ya götüreceğim. Bir türlü fırsat bulamadım. Ama bir şekil olacak işte, ne yapacaksın, ev hali olmuyor. Yani istediğin gibi her şey olmuyor. Ee, ortalığı falan toparlayacağım. Hele Yiğit'in odasında toparlamam lazım arkadaşlar. Yiğit'in odası şöyle gösterebilirim size. Şöyle sabah sadece iki dakikada arkadaşlar. Yani iki dakika <laughs> içinde odasını döktü gitti. Onları ama hepsini gelince temizlik yapacağım. Çünkü camlarımı falan silmek istiyorum. Yiğit'in perdeleri falan da yıkamak istiyorum çünkü arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz nasıl güneş vuruyor değil mi? Güneş vurunca e, yağmur yağmıştı ya, kirler biraz belli oluyor. Ben de hoşuma gitmiyor haliyle. O yüzden bugün işim çok. Ee, inşallah hepsini yetiştireceğim. Daha şu çiçeğime de bir yer bulamadım. Oma'nın bana verdiği çiçeği. O da böyle geziyor. <laughs> Bir oraya koyuyorum, bir buraya koyuyorum. Ona da daha yer bakacağım. Bakalım neresi olacak işte arkadaşlar. Bir de bu arada e, Süleyman'ın yeğeni arkadaşlar, kuzeni e, dün bize şöyle çikolatalar almış, yollamış. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de neyle? Püskürttü galiba. Akşam Süleyman çünkü şeye gitmişti. Dükkana şöyle üç çeşit şey yollamış bize. Hani şöyle göstereyim size. Çikolata yollamış. Dedim neden yollamış dedim. Teşekkür ederim buradan da. Beni de izliyor. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, hiç gerek yoktu. Ee, Yiğit severek yiyeceğinden eminim. Ee, teşekkür ederim. Gerçekten hiç gerek yoktu. Allah razı olsun. Ee, bize yollamış. O yüzden şuraya geri koyalım. Onu daha Yiğit görmedi. Çünkü sabah saklamıştım. Şimdi ben hemen Yiğit'i alacağım arkadaşlar. Ondan sonra da birazdan gene görüşürüz. Anaokuluna geldik arkadaşlar. Gerçekten bir gün çok zor oldu değil mi oğlum? Evet. Ha? Hadi açalım mı kapıyı? Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi <laughs> ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle sizi bir düzelteyim. Yiğit ne istiyormuş? Kek.
K.
Evet, kek istiyormuş. İlla kek yapalım dedi. Tamam, bunu ama buna yapacağız. Ondan sonra buna boşaltacağız. Gel. Hı. Al. Hadi kır bakayım yumurta. Aa, dur. Dur oğlum. <laughs> Hızlı vurdu arkadaşlar. İlla kek istedi çünkü.
Evet. <laughs> İlla kek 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 dedi. Şimdi kek yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Anne kırsın mı? Tamam, ben kırayım, sen karıştır. Hadi bakalım. Burada bir televizyon çizgi film gördü arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Kek yapacakmış. Hadi yap bakalım. Hadi karıştır kekini. Heh, ben şeker getireyim. Tamam mı? Heh. Evet, aferin değil mi? Ay iyi de aferin. Ben şeker getirsin annesi. Evet arkadaşlar, ben şuraya şeker doldurayım, hazırlayayım ona. Çırpma makinesi vermiyorum ona çünkü çok tehlikeli. O yüzden. Dur dur, buraya bir bardak koyalım. Ölçsün anne bir. Bekle. Şeker getirsin anne. Bekle oğlum. Tamam mı? Hı. Değil mi anneciğim? Evet, şeker de koyalım. Şunları şöyle ben ona hazırlayayım da arkadaşlar. Hı. Bir dakika. Acaba şimdi arkadaşlar Yiğit bunu yiyecek mi dersek bilmiyorum. Tabii ki. Dur. Onu da dök. Dök hadi onu. Aferin benim oğluma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, değil mi? Ne güzel yapıyor benim oğlum. Hı? Annesi de işte düşmesin diye arkadaşlar şu an dikkat ediyorum. Çünkü ben iş yapıyordum aslında, öyle söyleyeyim size. Ee, değil mi? İyicene karıştır karıştır. Karıştır oğlum. İyicene karıştır karıştır karıştır. Karıştır, çırp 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 çırp. Anne de hemen şeyi yağlasın o ara. Hadi çırp oğlum. Değil mi? Çırp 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 çırp. Çırp oğlum. Hı. Hadi çırp. Gel anne yardım etsin. Burnumuz da akıyor, evet. Buraya ne yaptım arkadaşlar? Ben bir de e, vanilya tat olması için e, vanilya şekeri de attım. Yani böyle vanilya süs şeyi var arkadaşlar. Aroması var. Heh. Çırp oğlum. Çırp anne. Çırp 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 çırp. Çırp. Onlara bakarak yapmak istiyor işte arkadaşlar. O yüzden de al bunu da dök. Hadi yağ da dök oraya. Sana küçük bir kap getireceğim ben. Hı. Döktün mü? Dök oraya. Evet, üstümüze de. Ha, bak yıkıldı orası da. Olsun. Hemen işte e, <laughs> acele edersek Yiğit'le. Karıştır oğlum. Karıştır. Hem de e, çizgi filmde tarif bakıyormuş arkadaşlar. Tarif bakarak yapıyormuşuz. Değil mi? Hadi çırp. Çırp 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 çırp. Çırp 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 çırp.
Hı? Aferin benim oğluma. Gel. Biz öyle çırparsak her yeri batırdık vallahi. Annesine iş. <laughs> Hı? Değil mi? Ay, Yiğit'inki de güzel olacak. Değil mi? Arkadaşlar biraz yardım edeyim. <laughs> Anne süt de versin. Onu da getirecek anne sana. Yavaş oğlum yavaş. Her yere batırdı arkadaşlar var ya. Al. Hı, hadi bunu da koy. Onu da koy. Aferin. Koy. Yiğit. Oğlum biz böyle. <laughs> Evet. Değil mi? Ee, arkadaşlar çok zor çok. Hadi karıştır. Karıştır karıştır karıştır. Ha. Karıştır. Aferin benim oğluma. Kakaolu mu yapak? Neyle yapalım? Yiğit. Evet ay her yere batırdık. Annesi birazdan temizlik yapar arkadaşlar. Zaten bir gün iftara yemek yapmayacaktım. Yemeğimiz vardı. Ee, vallahi bir gün hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Bir gün biraz böyle başım falan ağrıyordu gerçekten de. Yiğit'i getirdim, getirdim. Hiç halimde yoktu. Ne yalan söyleyeyim. Vallahi sadece biraz ortalığı toparladım. Hı. Şunu da dökecek mi anneciğim? Hı? Bunu dökeceğim. Bir tane de kabartma tozu atalım. Kek yapacakmışız. Hadi bakalım yapalım kekimizi. Nasıl bir şey olacak? <laughs> Olsun, o canı sıkılmasın. Yeter ki o eğlensin arkadaşlar. Benim için fark etmiyor. Hani isterse e, dökülsün, batsın. Hani ben hiç öyle şey yapmıyorum. Yeter ki diyorum Yiğit hani eğlensin. Değil mi anneciğim, döktün mü? Belki kekimiz kabarır, belki <laughs> kabarmaz. Bakayım iyicene dökelim mi? Değil mi? İyicene dökelim. Hı. <coughs> Kakao da atalım. Yiğit çünkü çikolatalı seviyor aslında, değil mi? Aa, yapak da babası yer. Hadi karıştır. Karıştır hadi. Bunu gel. Şu kakao çok seviyor arkadaşlar. O yüzden saklıyorum. Bu görmeden geri şöyle atalım değil mi? Fındıklı yapak mı? İçine. Fındık da atalım. Karıştır karıştır karıştır. Bak böyle yap. Un getirsin anne. Un? Hani un? Un nerede de anne? Hı? Arkadaşlar ben hep unlarımı şöyle bir daha bir torbaya geçiriyorum. Çünkü bir yere falan değdiği zamanı e, poşetler yırt, hemen yırtılıyor. O yüzden hep böyle dolaba koymadan bakın e, altına hemen unlar dökülüyor, görüyor musunuz? Her zaman o yüzden ne yapıyorum? Dolaba koymadan. Heh, al anneciğim. Hadi karıştır bakayım. Evet. Aferin benim oğluma. <laughs> Aferin. Oh, karıştır karıştır karıştır. Karıştır karıştır.
Evet. Karıştır hadi. Hadi karıştır Yiğit. Hı. Karıştır, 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 karıştır. Aferin. Hı. Dur ben karıştırayım mı biraz da? Gel. Karıştırak. Hı?
U.
Oo, batırdık her yeri arkadaşlar. Görseniz var ya, çay makinem her yer battı.
K.
Evet. <laughs> Bunu fırına atacağız mı? Pişecek mi?
K.
Pişsin mi?
K.
Pişsin. Değil mi? Pişsin değil mi oğlucum? Yiğit'in keki arkadaşlar bakın. Oh. Ama biraz daha un koyalım mı? Hı. Biraz daha un katalım mı? Karıştıracak mı? Hı. Ben oğlumu. Oh. Evet abla, gördünüz mü nasıl yapıyormuş? Annesi gibi pastacı mı olacak? <laughs> Ha? Düşme oğlum. Şöyle seni tutayım ayağımla. Arkadaşlar Yiğit de seviyor. Ee, ben böyle çünkü evde hani pasta, kurabiye şeyler yaptığım için hani yemek falan böyle gelir yardım <laughs> eder. Ee, bir de özellikle hani mum üflemesini falan sevdiği için. Başka ne koyalım? Tamam mı? Her şeyi koyduk mu acaba? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi neler attık? Pişince anlarız. Baktık ki şişiyor, kabarıyor. Çok güzel bir şey olacak inşallah. Değil mi? Hı? Bugün de Yiğit'in keki olsun canlımızda. Değil mi? Bugün de Yiğit'in keki olsun yayınımızda. He? Evet. Hep de anneminkilerine oluyor de. Bir de benim kekimi koyun de. Kek. Bundan da atak mı? Bundan? Hoppa. Heh. Evet, hoppa. Şu el beziyi de yıkayayım da getireyim her yere. Aferin, aferin. Oh. Ağırlaştı değil mi? Evet arkadaşlar, biraz ağırlaştığı için. Hı. Değil mi? Ay herkes aferin diyecek iyiydi. Değil mi anneciğim? Hı? Oğlum bir gün uyudu bir de. Gece kaçta yatarız hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kere iyicene karıştırayım da. Vallahi nasıl bir şey oldu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Artık bir şeyler olmuştur. Değil mi anneciğim? Hadi dökelim mi beraber? Hadi bunu buraya dökelim. Ha? Hadi dök. Bak bunu. Heh. Bunu buraya dökeceğim. Bunu alalım. Hı. Bunu buraya koyak. Hı. Bunu buna dök. Hı. Hı.
Evet. Hı. Evet arkadaşlar, biraz böyle yardımcı oluyorum ben. Bir yandan da shorts içine böyle videolar çekiyorum çünkü. Şimdi şöyle bir tutayım. Hmm, şimdi fırına mı koyacağız? Valla bu kek nasıl bir şey olacak bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> İnşallah pişince göreceğim. Aslında çekmeyecektim. Sonra dedim ki dur çekeyim dedim hani. Ee, çünkü Yiğit seviyor arkadaşlar böyle e, ben bir şeyler yaptığım zaman her zaman yanıma gelir. Tabii ki e, siparişlerim olduğu zaman iyi de elletmiyorum. Çünkü e, <laughs> temiz hijyenle o zaman çalışıyorum arkadaşlar. Siparişlerimde kesinlikle iyi de elletmiyorum onları. E, ne kadar istese de ya elletmiyorum. Çünkü ben onları eldivenlerle çalışıyorum. Sonuçta başkaları yiyecek arkadaşlar. Hani benim evimde ben kendime göre bir şeyler yaptığım zamanı tabii ki elleyebilir ama dışarı hani siparişe yaptığım zamanı e, maalesef Yiğit'e elletemiyorum. Çünkü hani e, başkasına gidecek, başkaları yiyecek çünkü. Sadece ben nasıl yapıyorum? He? Şuradaki tepsiyi anne alsın. Hani pişirmiştik ya sabah. Hani e, benim evde kendi pişirdiklerimi e, kesinlikle koyalım mı fırına? Koyayım mı? Hı. Hadi bakalım. <laughs> Nasıl olacak? Kesinlikle hani e, dışarı yaptığım şeyleri falan arkadaşlar. Onları e, elletmiyorum Yiğit'i. Çünkü sonuçta çocuk eli kirli oluyor. Hani bir yerlere elliyor. Ne kadar elini temiz tutsam da arkadaşlar öyle olmuyor. Değil mi? O yüzden hani sipariş ettiğim şeyleri Yiğit'e elletmiyorum kesinlikle. Öyle bir şey yok. Ama böyle evde kendimize göre biz de bir şeyler bir şey yaptığımız zaman, pişirdiğim zaman tabii ki elleyebilir. Onlara katılabiliyor Yiğit. Değil mi anneciğim? Hadi öp anneyi. Öp anneyi. Öp. Oh. Öp bir daha. Öperken de arkadaşlar yanak yana öpüyor. Değil mi? Böyle yap. Halo yap. Kek mi? Benim oğlum kek istemiş. Kek. İnşallah da yeriz arkadaşlar. Yemeyen bir çocuk. Gerçekten çok zor. Yiğit yemiyor. Yiyen bir çocuk değil. Saat şu an daha yedi arkadaşlar. Daha bir saat var iftara. <coughs> Değil mi? Bakalım kendi kek istedi ya gene. Böyle arada bir istiyor ama yemiyor işte arkadaşlar. Pişiriyor ama yemiyor. Keşke yese gerçekten de. Değil mi anneciğim? Hı? Evet. Ben buraları bir toparlayayım arkadaşlar. Kekimiz pişince kesinlikle size göstereceğim. İnşallah yani. Evet arkadaşlar, Yiğit'in keki pişti gördüğünüz gibi. Vallahi çok da güzel kabardı ve çok mutlu şu an. Ama daha sıcak. Sıcak ama annem hemen bana çevirtmek istedi. Beklemedi arkadaşlar, biliyor musun?
Çünkü çok merak etti. Daha sıcak aslında ama vallahi çok süper de ee, <laughs> kabardı. Yiğit'in keki. Evet. Değil mi anneciğim?
Yiyecek mi oğlum? Tamam.
Hı?
Ha?
Yiyecek herhalde. Hemen keselim mi?
Kessene bir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle hemen kestirdi. Daha çok sıcak. Gördüğünüz gibi buharı çıkıyor. Ama harika olmuş Yiğit'in keki vallahi. Aferin benim <laughs> oğluma. Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapıyorum? Bugün etli nohut yapacağım. Şöyle önce biraz etimi haşlayacağım arkadaşlar. Biraz haşlansın. Ondan sonra diğer malzemelere geçelim. Şöyle biraz etim pişsin. Ondan sonra devam görüşelim. Evet, şu şekil etim pişti. Hemen onu süzeceğim. Ondan sonra hemen nohutlarına başlayalım. Ee, önceden ben arkadaşlar nohutları haşladığım için e, buzlukta hazır tutuyorum. O yüzden hemen işlemeye geçelim. Hemen tencereme arkadaşlar şöyle sıvı yağ atacağım. Önce soğanımı kavuracağım. Bir tane soğan kullandım ben. Büyük soğanım da arkadaşlar. Önceden doğradım, hazırladım sizi bekletmemek için. Bu şekil. Biraz kavrulsun. Şöyle pembeleşene kadar kavuruyoruz. Hemen bir yemek kaşığı da arkadaşlar şöyle salça koyacağım. Biraz kavrulsun e, soğanlar. Soğanım da arkadaşlar şöyle kavrulduktan sonra size şöyle biraz yüksekten göstereyim. İçerisine hemen ben patates de atıyorum. E, tercihe bağlı, isterseniz atmayabilirsiniz de. Şöyle patatesimi, etimi de, etimi süzdüm arkadaşlar. Şu şekil. Ve nohutumu da ilave edeceğim. Ve baharatlarımı da koyacağım arkadaşlar. Çok pişmiş olduğu için de, e, yarım saat pişireceğim. Kısık ateşte pişireceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz atacağım. Tuz oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı da e, pul biberi. Baharatlarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü herkes acı e, falan yemiyor. Şöyle iki çay kaşığı da e, sarımsak tozu atacağım. Şöyle bir çay kaşığı da tatlı toz biber. Ve şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber atacağım. Şöyle. Akşama iftara da hazır olacak arkadaşlar. Şu şekil. Hemen bir litre kadar da su ilave edeceğim.
Şu şekilde arkadaşlar şöyle. Piştikten sonra da arkadaşlar size göstereceğim. Şöyle yarım saat kısık ateşte pişireceğim ben. Şu şekil gördüğünüz gibi pişireyim. Ondan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti şu şekil gördüğünüz gibi. Hemen bir servis tabağıma alacağım ve size göstereyim. Şu şekil hazır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.